Merhaba arkadaşlar. Bugün Cin Ali ile Berber Fil okuyacağız. Hazırsanız başlayalım. Cin Ali ile Berber Fil. Cin Ali ile Berber Fil yazan Rasim Kaygusuz, resimleyen Selçuk Seymen. Evet, şimdi masalımız başladı. Resimlerin altındaki noktalı çizgilere resimlerin adlarını yazın. Cin Ali babası kardeşi Suna bir gün akşam üzeri mahallede geziyorlardı. Hoparlörlü bir taksi yanlarından geçerken yarından itibaren bir filin nasıl berberlik yaptığını göreceksiniz diye bağırıyordu. Hoparlörün söylediği bu söz hepsinin dikkatini çekti. Suna babasına ne olur babacığım bizi bu berber file götür diye rica etti. Diğer taraftan Cin Ali de babasına rica etti. Babası ikisinin yanaklarını okşayarak ben de merak ettim. Fil nasıl berberlik yapıyormuş? Bir gün bilet alayım annenizle ablanıza da alayım. Beraberce gidelim diye Cin Ali ile Suna'ya söz verdi. Eve geldiler. Cin Ali ile Suna annelerine koştu. Anneciğim, bir taksiyle yarından itibaren bir filin nasıl berberlik yaptığını göreceksiniz diye bağırarak geçtiler. Anne, fil nasıl berberlik yapıyormuş? Biz de babamıza rica ettik. Babam bizi berber file bilet alıp götürecek. Hep beraber gideceğiz diye annelerine de müjdelediler. Anneleri ile ablaları berber fil merak etti. Aradan birkaç gün geçmişti. Bir akşam babası daireden gelirken berber fil için 5 tane bilet almış. Kapıdan içeri girerken bakın size ne aldım diye biletleri sallayarak gösterdi. Buna hepsi çok sevindi. Suna babasının elindeki biletleri görünce koşup babasına sarıldı. Cin Ali de koştu, o da babasına sarıldı. Ablası ile annesine de sağ ol çok yaşa diye sevinerek alkışladılar. Akşam yemeklerini yedikten sonra yürüye yürüye berber filin yerine gittiler. Burada kocaman bir çadır vardı. Bu kadar büyük çadır hiç görmemişlerdi. Meğer şeylerine sirk gelmişti. Taksiyle onun reklamını yapıyorlarmış. Çadırdan içeri girdiler. Ortada bir meydanlık vardı. Yerlerini bulup oturduğu yerleri de çok rahat. Çadırın içi adamlarla dolmuştu. Ortadaki meydanlığa bir adam çıktı. Elinde bir Elinde bir şey tutarak gösterilerin başlayacağını ve neler göstereceklerini anlattı. Seyirciler sessizce ve heyecanla adamı dinliyorlardı. Önce 6 tane köpek geldi. Üçü bir tarafa geçti. Diğer üçü de bir tarafa geçerek burunları ile top oynadılar. Köpeklerden sonra 4 tane at geldi. Bir kadın kırbaç sallayarak onlara dans ettirdi. Atların arkasından kızlarla erkekler geldiler. Birçok dans ettiler. Onlardan sonra palyaçolar geldi. Palyaçolardan sonra bir ayı geldi. Büyük bir topun üzerine çıktı. Düşmeden topla. Ayı selam vere vere ortadan ayrıldı. Arkasından aslanlar geldi. 6 tane aslan vardı. Bir adam elindeki kırbacı şaklata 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 3 tane aslanı ateş yanan yuvarlak bir çemberin içine atlattı. Aslanlardan sonra ip gerdiler. Cambazlar ipin üzerinde yürüdülerden sonra havada sallandılar. Salıncaktan salıncağa atladılar. Cin Ali'nin ablası, kardeşi Suna adamlar düşecek diye çok korktular. Sallananların gösterisi bitince ortaya bir sandalye, 2 kova fırça, bir de ustura koydular. Elinde mikrofon olan bir adam seyircilerden tıraş olmak isteyen varsa buraya gelsin diye bir kişi çağırdı. Seyircilerden birisi çıktı. Onu sandalyeye oturttular. Önüne beyaz bir önlük taktılar. Sonra büyük bir fil getirdiler. Fil hortumu ile yerden fırçayı aldı. Kovanın içine soktu. Sonra adamın yüzüne sürdü. Adamın yüzü sabunladı. Fırçayı yere koydu. Bu sefer yerden hortum ile usturayı aldı. Adamın yüzüne usturayı sürte sürte insan gibi tıraş yaptı. Tıraş olan adam bir yerim kesilecek diye korkuyor. Fil adamı tıraş ettikten sonra yanında bulunan sabunlu su dolu kovayı alıp adamın bir dakika. Adamın bir dakika, en baştan okuyacağım. Fil adamı tıraş ettikten sonra yanında bulunan sabunlu su dolu kovayı alıp adamın başından aşağı döktü. Adamın her tarafı bembeyaz oldu. Seyirciler kahkahalarla gülmeye katıldılar.
Arkasından içinde temiz su dolu kovayı aldı. Tekrar adamın başından aşağı dökerek adamı temizledi. Sonra seyircilere hortumu ve bir ayağını havaya kaldırarak selam verip ayrıldı. Fil çok hoşlarına gitti. Cin Ali'nin hikaye kitapları serisinden bazıları. Birincisi Cin Ali'nin atı, Cin Ali'nin topu, Cin Ali'nin topacı, Cin Ali'nin kara gözlü kuzusu, Cin Ali'nin oyuncakları, Cin Ali okula başlıyor, Cin Ali okulda, Cin Ali çocuk bahçesinde, Cin Ali ile Berber Fil bizim okulumuz, oyuncu Cin Ali ile Cin Ali kır gezisinde. O zaman uzatmadan yüz arkadaşlar herkese. Görüşürüz arkadaşlar.